Evet arkadaşlar, hayırlı, sağlıklı, huzurlu günler dileyerek bugün güllaçımızı yapalım. Geçen yıl arkadaşlar annemin tarifini yapmıştık. Takip edenler bilir. Anacığımın içine güllaçı sütle ıslatıp içine muhallebiyi sarıp sarıp tepsiye ayrı ayrı dizdiği şekilde yapmıştık. Çok eski tarif onlar arkadaşlar. Ben de onu yad etmek amaçlı onu yapmıştım. Bugün daha kolay, daha basit, daha hafif olan güllaçımızı, Ramazan'ın vazgeçilmezi güllaçımızı hazırlayalım arkadaşlar. Benim güllaç on yapraklı arkadaşlar, üç yüz gramlı. iki litre süt kullanacağım arkadaşlar. iki su bardağı da şeker. Şeker az gelirse e, ilave edebilirsiniz. Ama hafif olmasını istiyorsanız kafidir. E, üzerine e, zaten çok bekleyeceği için e, güllaç çok soruyor arkadaşlar. Çekiyor böyle e, sütünü, şekerini, şerbetini. O yüzden servis ederken üzerine ya sütlü şerbetimizden ya da ayrıyetten şerbet ilave etmek isteyenler olabilir. Arkadaşlar benim süt sıcak. O yüzden ben kaynatmadan bu şekilde şekerimi eritip bekletip cevizlerimi hazırlayana kadar bu da ılıyacaktır ki bayağı ılık olsun. Çünkü e, güllaçlar çok sıcak döküldüğü zaman hamur gibi oluyor arkadaşlar. Tadı güzel olmuyor. Güllaçın da arkadaşlar olmazsa olmazı tabii ki gül. Gül suyu veya gül reçeli. Ben şu şekilde evimde gül reçeli var. Şöyle içine ilave edip karıştıracağım.
Şöyle arkadaşlar hafiften tepsime biraz sütü gezdiriyorum. Bayağı ılık arkadaşlar. Hani e, sıcak olmasın. Hani çok buz gibi de değil. Böyle biraz ılıkça olsun. Şu şekilde güllacımı kesiyorum. Dilerseniz tam bu şekilde yuvarlak bir tepside de yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Az önce bu şekilde koyunca kenarları ince. Şimdi de bu şekilde yerleştirince güllaçları bu sefer de ortalığı boş bırakıyorum arkadaşlar. Yani kalınlığın, inceliğin hepsi bir tarafa yığılmaması için böyle ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben üç tane güllacımı serdim. on adet güllacım var. Dilerseniz bir yarısına kadar yapıp yarısına tam ortaya e, ceviz, fındık veya Allah ne verdiyse arkadaşlar, evimizde ne varsa veya o şekilde yapabilirsiniz. Veya bir üç kat yapıp tekrar araya birkaç arayla da bu şekilde yapabilirsiniz. Cevizlerim arkadaşlar çok makinede de çekmedim. Üzerine bir bezle vurarak şöyle iri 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 kırdım arkadaşlar. Şimdi ikinci kat cevizimizi ilave edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi güllacım hazır. Birazcık şu şekilde ayırdım sonradan ilave etmeye. Üzerine de bir kapak kapatıp bekletelim. Sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Üzerine arkadaşlar dilediğinizi ya evdeki imkanlarla süslemek isterseniz süsleyin. Ya illaki çilek olacak. Şartları zorlamayın. Evde ne varsa yaparsanız yapın, süsleyin. Evet arkadaşlar, güllacım böyle bir iki saat kadar bekledi. Şimdi servise hazır. Dediğim gibi çilektir yani şart değil bence arkadaşlar. Evinizde ne verdi Allah kerim, süslemek istiyorsanız bir şeyler yapın. Yoksa da sade, e, yani benim şahsi görüşüm tabii ki. Yoksa da sade olarak servisinizi yapın. Ben de şöyle küçük çikolatalarım vardı. Pasta süsüne kullanılan sanırım bunlar. Dedim hadi görüntü açısından. Şöyle birer de gevrek vardı. Onlardan üzerine bırakıvereceğim. Dilerseniz üzerine tekrar ceviz, fındık ilave edebilirsiniz. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Hepimize afiyetler, şifalar olsun. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun.